Olta yok mu diye. Reddit check yapılmadı. Reddit check yapalım. Biz zaten bizim Reddit check'imiz kısa sürüyor. Reddit'e niye giremiyoruz? Yasaklandı mı? Tamam, şu anda bakalım, sonra oyuna geçeceğim. Ne oluyor oğlum amına koyayım? Alo. Heh, tamam.
Polat Alemdar lan bu.
Porno. Ne ara yaptın oğlum? Zade o kadar seviyorum ki neyse boş ver okumuyorsun. Okuyorduk be oğlum. Ne ara yaptın lan? Çok iyi, eline sağlık. <clears throat> Ünlem Steam. Ah be oğlum. O1. Ah be oğlum. Hız iblisi olur gibi ilaçlarını almak, sevgilim var demek. Sevgilim yok lan. Vallahi yok. Bundan sonra ne hiç demek. Kız arkadaşım yok.
Bend over you must, for I must bust a nut.
Bend over you must. Yani domalmalısın sen.
Ready?
Patlamalım. Benim patlamam için.
Okay, here we go.
<laughs> Dostum, bu kadının kocası var. Dans eden Sherlock Zade uzaklaşması gerektiğini fark eder. Reddit sondan, evet bu. Bir şey diyeceğim, ben bundan eğilerek geçerim ki. Tam oyun güzel bir oyun bu arada. Şartları okudum ve kabul ediyorum. Ama okumazsan ne oluyor lan, niye Kur'an var? Ha, şartları okudum ve kabul ediyorum dersin ama okumazsın. Okey. Kur'an da var burada. Okey. Okey, güzel güzel. Zade alışveriş yaptıktan sonra eve dönerken aldığı kıyafetlerin aynısını sokakta TikTok çeken çocuklarda görünce olur gibi. Real Man Zade. Arkadaş ve kızlarla konsere gitmek. Ahmet abiyle yemeğe gitmek. Bunu yaptım gerçekten. Pişman mıyım? Çok az. Çok az.
Oğlunuz çok zeki bir öğrenci ama derslere çalışmıyor. Bu mu hocam?
Güzel yolculuktur kumandan. İyi bir yolculuk geçirdik kumandan.
Oğlum bunu niye bana atıyorsunuz? Kafese atın bunu. 23.59 00. O zaman git konuş onlara. Bunlara baktık zaten. Tamam, donate'e bakıyorum, oyuna geçiyoruz. Bu videoya günlük kopuyorum.
Uskumru var, Norveç uskumrusu. Vereyim mi efendi?
Norveç ha? 20 senede bu kadar mı değişir bir şehir ha?
Ya.
Dur beraber izleyebiliriz bunu. Tamam, bunda bir şey yok herhalde.
Uskumru var, Norveç uskumrusu. Vereyim mi efendi?
Norveç ha? 20 senede bu kadar mı değişir bir şehir ha?
Ya.
Nereye gitti bizim İstanbul ha?
Neredeydin dayı? Dışarıda mıydın?
Yavrak!
Ya bunun şeyi daha iyi oğlum.
Nereye gitti bizim İstanbul ha?
Neredeydin dayı? Dışarıda mıydın?
İçimdeydiler yeğen.
İçimdeydiler ya.